Cinsel birleşme denendiğinde vajinanın dış üçte birini çevreleyen kaslarda sürekli biçimde oluşan kasılmalar nedeniyle cinsel birleşmenin gerçekleşememesi ya da ağrılı olarak gerçekleşmesidir. Kasılma kadının istemi dışında oluşur, kontrol edemez ve bu kasılmaya tüm bedendeki kaslar da eşlik eder. Kadın korku, panik yaşar. Primer ve sekonder olarak ikiye ayrılır. Primer vajinismus ilk cinsel ilişki denendiğinde vardır. Sekonder vajinismus ise jinekolojik muayene, zor doğum, kürtaj, jinekolojik hastalıklar, enfeksiyon hastalıkları, yaşanan travmalar, cinsel taciz ve tecavüzden sonra ortaya çıkar. Vajinismus sorunu kadında eksiklik, güvensizlik, suçluluk, yetersizlik duygularının gelişmesine neden olur. Hatta depresyon yaşamalarına kadar gidebilir. Vajinismus sorunu yaşayan erkekte ise eşine karşı kızgınlık, öfke, istenmeme, reddedilme duyguları yaşatır. Hatta eşlerde bile cinsel işlev bozuklukları ortaya çıkartır. Ereksiyon güçlüğü ya da erken boşalma gibi.